Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Çankırı Emir Karatekin Üniversitesi Elektrik 2. sınıf öğrencilerinden Kaan Akpınar. Bugün diyot nedir, ne işe yarar ve çeşitlerinden bahsedeceğiz. Diyot, elektrik akımının yalnızca bir yönde geçişine izin veren yarı iletken maddelerden yapılmış iki ucu bir devre elemanıdır. Devrelerde aşağıdaki diyot sembolüyle gösterilir. Diyotun anot ve katot olmak üzere iki bacağı bulunur. Diyotlar akımı üzerinden yalnızca anottan katoda doğru iletirler. Su ile benzerliğinden örnek vermek gerekirse diyotlar bir boru üzerindeki şeffaf gibi davranırlar. Doğrultucular. Diyotların kullanımına örnek olarak verebileceğimiz ilk devre tipi doğrultuculardır. Doğrultucu, AC gerilimi DC gerilime dönüştürmek kullanılan devre ismidir. Yarım dalga doğrultucu. Bildiğimiz üzere AC gerilim belirli periyotlarla negatif ve pozitif arasında değişim gösterir. DC gerilim ise yalnızca pozitif veya negatif tarafta yer alır. Diyotun akımı tek yönde iletme özelliğinden faydalanarak bu şekilde bir devre kurabilmemiz mümkündür. Bu şekilde kurulmuş devreye yarım dalga doğrultucu ismi verilir. AC gerilimin yalnızca pozitif kısmı diyot üzerinden geçeceği için yük üzerindeki gerilim aşağıdaki olacaktır. Köprü diyot nedir? Devrenin isminden ve dalga formundan da fark edeceğiniz gibi bir tam çevrimimin yalnızca yarısından faydalanabilmekteyiz. Dalganın tamamından faydalanabilmek için köprü doğrultucu devresi kurmamız gerekli. Köprü doğrultucu devresinde 4 adet diyot bulunur. Dalganın pozitif kısmında 2 adet diyot iletimdeyken negatif kısmında diğer 2 diyot iletimdedir. Böylece AC gerilim hem pozitif hem negatif kısmından faydalanmış oluruz. Diyotlar yalnızca güç devrelerinde AC'den DC'ye çevirimde kullanılmazlar. Farklı amaçlar için üretilmiş farklı tipte diyotlar mevcuttur. Bunlardan bazıları LED, Zener diyot ve Schottky diyottur. Işık saçan diyot, LED diyot. Lighting Emitting Diode, ışık saçan diyot kelimelerinin baş harflerinden oluşan bir kısaltma olan LED, günlük hayatımızda en çok kullandığımız diyot tiplerinden birisidir. Elektronik cihazlarımız güç ve durum göstergelerinde kullanıldığı gibi verimli olmalarından dolayı günümüzde aydınlatma amaçlı olarak da sıkça kullanılırlar. Devre sembolleri aşağıdaki gibidir. Zener diyot. Zener diyot normal şekilde bağlandığında standart bir diyot gibi çalışır. Devreye ters bağlanması durumunda ise Zener gerilim adı verilen seviyeye kadar akım geçirmezler. Bu gerilim aşağıda ise iletime geçer. Zener diyodu bu özelliği sayesinde güç kaynağı, regülatör devrelerinde kullanılırlar. Devre sembolleri aşağıdaki gibidir. Schottky diyot. Diyotların akımı sadece tek yönde ileten eleman olduklarını öğrenmiştik. Akım diyotun üzerinden anottan katoda doğru atarken diyodun yapısı gereği gerilimde belirli bir miktar düşüş olur. Bu düşüş miktarı standart silikon diyotlarla genellikle 0,7 volt kadardır. Schottky diyotlarda ise bu değer çok daha düşüktür. Ayrıca bazı standart silikon diyotlar, örneğin 1N4007, yüksek frekanslarda yeterince hızlı çalışmazlar. Bu durumun önüne geçmek için Schottky diyot kullanılır. Tüm bu avantajlarına karşın Schottky diyotların bir dezavantajı mevcuttur. Diyotlar her ne kadar akımı sadece anottan katoda doğru iletse de belirli bir miktar kaçak akım ters yönde iletir. Schottky diyotların kaçak akım değerleri silikon diyotlara göre daha çok yüksektir. Lazer diyot. Diyotların yarı iletken maddelerden yapıldıklarını belirtmiştik ki iki çeşit yarı iletken madde bulunuyor. Elektron Barındıran N tipi pozitif yüklü delikler barındıran P tipi yarı iletken maddeler, bu iki yarı iletken bir araya getirilerek diyot elde edilir. Diyot normal ileri şekilde kutuplandığında güç kaynağının negatif terminalinden hareket eden elektronlar pozitif gerilime gitmek isteyecektir. Bu durumda N tipi malzemelerden P tipi malzemeye geçiş olacaktır. Bu esnada ortaya çıkan enerji foton olarak açığa çıkar. P ve N tipi malzemelerin buluştukları noktada yansıtıcı bir kaplama kullanıldığından bu foton ışık olarak ortaya çıkar. Ortaya çıkan ışığı bir lens ile bir araya toplanması ise lazer ışık elde edilir. Fotodiyot nedir? Fotodiyot ışığı elektrik akımına dönüştüren bir yarı iletken devre elemanıdır. Fotonlar fotodiyot tarafından emilerek elektrik akımına dönüşür. Kullanılmış olduğumuz güneş panelleri çok geniş yüzeye sahip fotodiyotlardır. Diyotların farklı boy ve çeşitleri aşağıdaki gibidir. LED diyot, zener diyot, Schottky diyot, lazer diyot, kristal diyot, tünel diyot, fotodiyot, varaktör diyot, mikrodalga diyot, gun diyot, IMPATT diyot, pin diyot, köprü diyot, silikon diyot, germanyum diyot, vidalı diyot, tekli diyot, boncuk diyot, dual diyot. Diyotlar doğrultucu haricinde gerilim regülatörü, ters polarite koruması, lojik devre kapıları olarak seri bağlı güneş panellerinde bypass amaçlı ve indüktif devrelerde gerilim sıçramalarına karşı koruma amaçlı olarak da kullanılırlar.